Pulsar nereye götürüyorsun bizi?
Orada biri var.
Pulsar. Tolga abi.
Ha? Aa, kızım. Kızım.
Tolga abi iyi misin?
Abi bir şeyin var mı? Hemen çözüyorum.
Kimsiniz siz ya? Neredeyim lan ben? Hoş! Pis köpek! Defol!
Tolga abi. Tolga abi iyi misin sen? Hı?
Ne yaptınız bana ya? Ha? Kimsiniz lan siz? Ha? Çözün beni. Çözün beni. Burası neresi ya?
Geliştirdiğimiz bu ilaç yan etki olarak geçici bir hafıza kaybına sebep oluyor. Bu deneye devam etmemiz çok tehlikeli. Düşündüğümüz sonuçlardan çok farklı bir noktadayız. Deneye devam etmeyi reddediyorum. Hayır, reddediyorum.
Tolga abi. Benim Tuğçe. Beni tanımadın mı? Hı?
Uzak durun benden.
Oradalar. Yürü.
Ya abi biz senin arkadaşınız, hatırlamadın mı?
Tuğçe, Tolga.
Bu halin ne? Yaklaşma bana. Yaklaşma sakın bana.
Tolga saçmalama, Mesut ben.
Hiçbirinizi tanımıyorum. Bana ne yaptınız bilmiyorum. Ama hepsinin acısını çıkaracağımdan hiç şüpheniz olmasın.
Biz geldiğimizde burada böyle bağlıydı. Bizi de tanımadı.
Anne! Ne kadar korkunç bir yer burası ya. İmdat! Kurtarın beni! Ya kurtarın beni ne olur. Bırakın beni ne olur.
Miau.
Anne! Ne yapacaksınız bana? Kimdi o deminki maskeli adam?
Şşş. Burada soruları sen sormayacaksın. Biz soracağız.
Sen ne korkunç bir kadınsın. O elindeki ne be?
Bak bakalım neymiş.
Ya ne güzel bir taşmış. Hastası oldum.
Güzel.
Bizimkilerde hiç hareket yok. Deli gibi televizyon seyrediyorlar.
Eğer bu robotlardan sayısız üretmeyi başarabilirsek, tüm dünyaya hükmedebiliriz Sanyo.
Kesinlikle. Ama önce senatörün hafızasının yerine gelmesi için dua etmeliyiz.
Hay Allah'ım ya. Ya şunu tam en heyecanlı yerinde girmiyorlar mı? Deli oluyor. Ay.
Ya dur baba, ne yapıyorsun? Değiştirme.
Niye oğlum?
Ya bak, bu güzel bir film. Öbür taraftaki saçma filmler reyting alacağına bu reyting alsın. En çok reklamlarda kanal değiştirdiğimiz için reyting düşüyormuş.
Ha.
İzlediğimiz programın, filmin falan.
Ha. Anladım. Şimdi sevdiğimiz bir şeyi izliyorsak reklam aralarında başka kanala kaymıyoruz ki o izlediğimiz şey yarınki reytinglerde üst sıralarda yer alsın. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ha. <laughs>
Başımıza yakında reytingçi kesilecek bunlar.
Ufaklık olayı çözmüş bile. Kedi.
Hı.
Köpek yok ortalarda.
Farkındayım. Konusunu bile etmiyorlar.
E peki bundan bizim karımız ne olacak?
Mutlu olacağız baba.
Ha.
Benim çok sevdiğim bir dizinin filmi reyting yüksek gelirse ben de bir izleyici olarak mutlu olacağım. Hem de bu başarıda başka bir kanal açmayarak benim de hakkım var diye övüneceğim.
Hı.
<laughs>
Bak şuna ya. Ah, hadi film başlıyor. Sen vıdı vıdı yapana kadar reklamlar bitti. Sesini açsana.
Tolga, bak başına ne geldi bilmiyorum ama küçük bir hafıza kaybı yaşıyorsun diye düşünüyorum. İzin ver sana yardım edelim. Niyetimiz kötü değil. İzin ver seni çözeyim. Seni çözmeme izin verecek misin? Güzel.
Yaklaşma, yaklaşma. Çabuk çöz beni. Yaklaşmayın bana. Çöz şunu. Çabuk.
Sakın bir delilik yapma Tolga. Buraya seni kurtarmaya geldik.
<laughs> Kurtarmak mı? <laughs> Beni kim bağladı o zaman buraya? Ha?
Ferhat abi.
Niye bağladınız beni? Ne yaptınız bana? Söylesene.
Sakin, huzurlu ve güvendesin. Bu duyduğun sese tüm sırlarını anlatabilirsin. Anlaştık mı?
Peki.
Tam kıvama geldi.
Ben annemden gizli gizli burnumu karıştırıp sümük yiyorum. Yemediklerimi evde masanın altına, okulda da sıramın altına sürüyorum.
En önemli sırrı buydu galiba.
Peki unut şimdi bunu. Ve uyandığında sakın bir daha sümüğünü yeme. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi bana Pulsar hakkında bildiğin her şeyi anlatmanı istiyorum.
Alo? Efendim?
Ay Nermin Hanım, rahatsız ediyorum ama sabahtan beri Gürbüz ortalarda yok.
Allah Allah. Çağlar bugün okulda gördüm demişti ama.
Hayır, 6. dersten sonra derse de girmemiş. Acaba Çağlar'a, Tuğçe'ye falan bir sorsanız. Ay nereye gitti yavrucak bilemedim ki.
Bizim Tuğçe de yok ortalarda. Hayırdır inşallah. Tamam. Tamam, merak etmeyin. Ben haber veririm size. Hadi. Hadi ağlamayın Tülin. Tamam. Aa, bu kadar yeter.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Hayatım ne yapıyorsun ya?
Hayatım ne yapıyorsun ya? Televizyonu kapatıyorum. Şu reyting aleti takıldığından beri hiç başından kalkmıyorsunuz. Bu ne? Ha, ilk renkli televizyon bizim eve geldi sanki. Orhan, kız ortalarda yok diyorum.
He.
Arıyorum açmıyor. Bak, Tülin aradı şimdi. Gürbüz de ortada yokmuş.
Evet. 6. dersten sonra okulda yoktu Gürbüz.
Ha.
Annesi galiba Tülin. Çocuğu arıyor.
Hayatta sahip olmak istediğim tek köpek o. Ve biliyorum. O köpek bir gün benim olacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama.
Şş, tamam. Şimdi bir iki dakika sessiz kalmanı istiyorum Gürbüz.
Yok. Kız ortalarda yok. Tuğçe, Tolga'nın başına bir şey gelmiş. Pulsar'la onu arıyoruz. Polisi de aradık dedi diyorum. Sen Tolga'nın yanındaysa korkulacak bir şey yok diyorsun. Bacaklarını yayıp televizyon seyrediyorsun.
Pulsar polisi mi bulmuş?
Eğer öyleyse bu kesin bizim aradığımız köpek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Ne olmuş? Ne olmuş? Polise mi haber vermişler? Hayatım sen bana Tolga'nın başına bir şey gelmiş demedin ki. Pulsar'la Tolga'ya gitmişler dedin. Nermin ne diyorsun Allah aşkına? Ne polise haber vermesi ya?
Ya Tolga'nın başına bir şey gelmiş, onu arıyorlarmış diyorum.
Ya
Ay durun durun Allah aşkınıza.
Of!
Sakin olun. Ortalığı velveleye vermeyin.
Anne bir saattir anlatıyorum. Neyi anlatıyorum?
Şaka yapmıştır Tuğçe. El kadar kızın polislerle işi ne?
Vallahi Pulsar yanlarındaysa her şey olabilir anneanne.
Nasıl olur ya?
Tolga, kendinde değilsin. Lütfen sakin ol. Bırak o silahı.
Şimdi beni iyi dinleyin. Hiçbirinize zarar vermeyeceğim. Ve sakince buradan çıkacağım. Peşimden gelirseniz canınızı yakmak zorunda kalırım. Anlaşıldı mı? Ha?
Ferhat abi, iyi misin?
İndir silahını, indir. Geç şuraya. Geç. Geç. Çabuk. Sakın bir delilik yapmayın. Kıpırdama. Yanına geç. Beni izleyen olursa hiç acımam. Tamam mı?
Bu ne şimdi ya? Tolga komisere ne olmuş böyle?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Ben de.
Pulsar nerede?
Bilmem.
Pulsar?
Pulsar! Pulsar!
Pulsar!
Pulsar kızım neredesin?
Köpeği gördünüz mü? Tolga'nın peşine mi gitti?
Tolga amirimin jipine bindi gizlice. Beraber gittiler.
Pulsar.
Açmıyor mu ya?
Yeni çalıyor daha dur.
Siz çitle çevrili bölgeyi kontrol edin.
Baş üstüne abi.
Siz de gerekli bütün birimlere haber verin. Eğer Tolga'nın arabasını gören olursa haberimiz olsun.
Annem arıyor.
Cevap ver o zaman.
Nereye gitmiş olabilir bunlar ya?
Alo.
Kızım beni deli edeceksin. Niye açmıyorsun? Neredesin sen sabahtan beri Tuğçe? Çıldırtma beni.
Ya anne ne olur bir dur, bir sakin ol. Zaten çok kötü şeyler oldu.
Tamam bak. Kızım ne oldu anlatsana. Neredesin?
Ya anne. <laughs> Tolga abi.
Tuğçe tamam ağlama.
Bana ver. Alo. Nermin abla ben Ferhat.
Ferhat oğlum niye ağlıyor? Ne oluyor anlatsana. Neredesiniz?
Nermin abla bir sakin ol. Mesut abiler şimdi eve bırakacak zaten bizi. Gelince her şeyi anlatırız olur mu?
İyi. Hadi bak bekliyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben.
Hadi. Hemen bekliyorum bak.
Pulsar yanlarında mıymış? Sorsana anne.
Evet. Sor bakalım Pulsar nerede?
Ferhat Pulsar da yanınızda mı? Alo. Kapattı.
Kahretsin.
Hadi asmayın yüzünüzü. Geliyor işte Tuğçe. Gelin bakayım mutfağa. Ben size neler hazırladım neler. Hadi bakayım. Can boğazdan gelir. Hadi bakayım, hadi güzelim, hadi gel.
Hı. Gidin mutfağa da biz hiçbir şey duymayalım.
Keşke mutfağa da en azından ufak bir ses vericisi koysaydık ha.
Keşke.
Hipnozla kısa süreli hafızayı yok edip kayıtları silme de profesörün bulduğu bir buluş değil mi kedi?
Evet. Ama o polise kullandığımız ilaçla kısa süreli hafızayı silmenin yarım kalan bir araştırmanın yan etkisi olduğunu söylemişti Bay Fantor.
İnanılmaz bir şey bu profesörün buldukları. Çığır açacak şeyler var içinde.
Bay Fantor'un neden bu kadar ısrarla profesörü aradığını daha iyi anlıyorsun o zaman.
Polisin hafızası yerine gelmiş midir sence?
Sanmıyorum. Geri dönüş uykusuna girmesine 3-5 dakika var.
Pulsar'ı yakalamak için güzel bir plan düşünmeliyiz.
Evet. Ama önce Pulsar'ın nerede olduğunu bir bulsak.
Ne oldu bana böyle ya? Hı?
Bakın Bay Fantor. Evet, bu ilacı kullandıktan hemen sonra yaklaşık 1,5 saatlik bir hafıza kaybı oluyor. Hafıza kaybını 45 dakikalık bir uyku hali izliyor. Uykuda hipnozla başlayan zaman dilimi tamamen siliniyor. Ama bu sonuç çok kontrolsüz bir şekilde meydana çıktı. Biliyorsunuz, bizim araştırmamıza hizmet eden bir sonuç değil bu. Biz sadece beynin kullanılmayan bölgelerini harekete geçirmenin, zekayı arttırmanın yolunu arıyorduk. Çıkan bu sonucun kullanılmasını kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hafıza kaybını 45 dakikalık bir uyku hali izliyor.
Peki Pulsar'ı neden bu kadar çok istiyorsun Gürbüz?
Çünkü Çağlar'ı çok kıskanıyorum. Onun kadar yakışıklı, onun kadar başarılı olmak istiyorum. Onun sahip olduğu her şeye ben de sahip olmak istiyorum.
Pulsar'ı ondan almayı nasıl başaracaksın peki?
Zaten artık haftada bir gün mecburen bende kalıyor Pulsar.
Bunun için belki biz de sana yardımcı olabiliriz. <laughs> Miau.
Tolga abi sizi nasıl hatırlamaz? Ben hiçbir şey anlamadım.
İnan biz de anlamadık Çağlar.
Allah Allah ya. Ya anlamıyorum, bu nasıl olur ki? Hayır diyorum, acaba daha önceden yakaladığı birileri onlar mı yapmış diyeceğim ama...
Orhan abi, Tolga abi bizi gerçekten hatırlamadı. Kendi arkadaşına silah çekti.
Allah Allah. Allah Allah.
Ay Allah korumuş hepinizi. Kızım, bize haber vermeden sen nasıl gidersin böyle tehlikeli bir şeye?
Çocuk ne yapsın Nermin? Pulsar gelin demiş, o da gitmiş.
Yani.
Zaten o Pulsar yok mu? Gelsin, bacaklarını kıracağım onun, bacaklarını.
Ya benim köpeğimin suçu ne ya?
Sus!
Pulsar Tolga abiye yardım etmek istemiş.
Şimdi tombul çocuk. Sana anahtar bir kelime kodlayacağım. Anahtar kelimen mazok.
Bu kelimeyi ikinci defa duyduğunda beni ve konuştuğumuz her şeyi unutacaksın. Beynin sadece sana kullanman gerektiği kadarını verecek. Ve uyanacaksın. Anahtar kelimeni duyana kadarsa mışıl mışıl uyuyacaksın. Miau.
Kahretsin! Mutfakta oldukları için hiçbir şey duyamıyoruz. Göremiyoruz. Nerede olabilir bu köpek?
Hiçbir fikrim yok. Tek korkum ona bu kadar yaklaşmışken tekrar kaybetmek.
Kimmiş Orhan?
Mesut geldi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Mesut neler oluyor anlatsana. Buldunuz mu bir şey?
Vallahi araştırıyoruz Nermin Hanım. Ama öyle garip bir durum ki işin içinden çıkamıyoruz.
Peki Tolga abi ve Pulsar'dan bir haber yok mu?
Yok. Tüm emniyet birimlerine haber verdik. Ama bir geri dönüş yok henüz.
Allah Allah, Allah Allah.
Pulsar Tolga abiyle gittiyse mutlaka bize haber getirecektir.